Kimseye karışmasınlar.
Gel, gel ben gel. Gel orospu çocuğu.
Erman! Erman! Erman!
Sen
Helal sana helal!
Süper Lig'in otuz dördüncü haftasında şampiyonluk yarışını yakından ilgilendiren mücadelede Fenerbahçe sahasında Beşiktaş'la karşı karşıya gelirken mücadele siyah beyazlıların bir sıfırlık üstünlüğüyle tamamlandı.
doksan dakikanın sonunda galibiyet sevincini tadan Beşiktaş oldu. En son Süper Lig'de Beşiktaş'a kaybetmişti Fenerbahçe ligin ilk yarısında. Ve haftalar sonra on yedi maçlık yenilmezlik serisi devam eden Fenerbahçe yine ezeli rakibine kaybediyor. Aynı skorla. Mert Günok ve İrfan Can ikilisi maç sonrası birbirine sarıldı. Fenerbahçe en son Galatasaray'a üç bir yenilmişti. Ve yedi buçuk ay sonra bu kez bir başka derbi mücadelesinde Beşiktaş'a kaybetti Sarı Lacivertliler. Ligin sonu yaklaşırken zirve yarışında Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki puan farkı sekize yükseliyor. Fenerbahçe taraftarı Beşiktaş taraftarının olduğu bölüme doğru bir bölüm taraftar alkışla.
Özellikle ilk kırk beş dakikanın son bölümünde Fenerbahçe tribünleri Başkan Ali Koç ve yönetime yoğun tepkide bulunurken maçın ardından da tepkiler dinmedi. Fenerbahçeli taraftarlar yenilen golün ardından yönetim istifa ve Ali Koç istifa tezahüratları yaparken Aziz Yıldırım lehine de tezahüratlarda bulundular.
Gözümün üstünde kaşım yok demeyeceksin. Hapise gideceksin. Hapise. Öyle yok öyle şey. Bak bugüne kadar sabrettim, bundan sonra sabretmem. Yanındaki insanlar şunu söylüyor: Aziz Yıldırım'a göstereceğiz diye. Bana kimse bir şey gösteremez. Her gecenin bir sabahı olmaz bilin. Beni fazla kızdırmayın. Ayıp denen bir şey var. Sustukça üstümüze geliyorsunuz. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. otuz yılımı bu kulübe verdim ben. Beni soyundurmayın yeniden.
Korkuyorsunuz. Korkuyorsunuz. Korku dağları sardı gidiyorsunuz. Boykot yapacaklar diyorsunuz. Biz Fenerbahçeliyiz. Boykot yapmayız. Hiç kimse Fenerbahçe başkanı veya bilmem neyi hiçbir yere bu kulübü satamaz, peşkeş çekemez. O gün biz burada oluruz. Yönetimlerinde, başkanlığında, hocacıları, FETÖ'cüleri gördüğüm an, bunu hissettiğim an ben oradayım. Ben geleceğim.